Çaldılar çocukluğumu habersiz Kaç büyük devirdi dünya kaç acı içinde kaç dert Kaçıncı rüya ve kaçıncı saften sen kaç Ben ölüyorum kasten Senin de canına bir canavar dokunur Çok güzelsin ama çalamam kokunu Aşk bir okul sal Yardım notunu öyle sapsın ki çalamam kokunu Seviyorum ateşten küle, günden güne ve güzden güle Her gün her gece üssem bile, aşk içe vuruyor gerek yok dile Sevda yolunda dar ağacımı, olan olsun yitirme inancını Olan olsun yitirmem inancımı, ki zaten fani bir kiracıyız Yoluna kurban olurum sümbülüm, ama üzgünüm bitmiyor sürgünüm ki noktaya varmıyor bir gülüm Sana çiçek bir düşmana süngüyüm Sana kalbim düşmana yol görünür Bir de kaybediyor hayat hoş görünür, Bir sevgi istedik kör görünür iki kalp tek gönülse zor gömülür Derdim büyük ama yolunda planlar Sana koşamam ayağımda pranga Ama temde on gün travma Kulağımda melodi ve dram var Ki İstanbul sana alışmadım Benim olmayan bir şeye ısınmadım Aylara yıllara sığmıyor pek ama En güzel aşk yine Kasım'dadır Hani benim sevincim nerede? Bilyelerim topacım Kiraz ağacında yırtılan gömleğim Çaldılar çocukluğumu habersiz Penceresiz kaldım anne Penceresiz kaldım anne Uçurtmam tel örgülere takıldı Hani benim gençliğim anne Penceresiz kaldım anne Penceresiz kaldım anne Uçurtmam tel takıldı Hani benim gençliğim anne derdi bir büyük açısın bak İçip kalbine köşesinden Özlem bir çocuk sevgisi gibi Uçurtma olup ne uçasın var Kafalar dar aşkı bilmiyorlar Ağrını arttır dinmiyorsa Namus bir kadının hayali Dokunma hayaline hoşuna gitmiyorsa Her gece yağmura karşı bir kahve Her gece ruhları çalıyor bir kahve Her gece farklı bir yüz ama sahte İnsana vurur bir darbe Sorun sanıp üzerime kusmasan anlarım Gereği yok aşka vurulan tasmanın Az bu deli kas hasta Dönüşü yok bu zile basmanın asla Yorgunum üzerime kısmet atın Seni sevmemek andırır kısmen azı Çoğu sen dünyanın hem de nasıl Ben gitarım sen dert penası Kamburum dünya yükün üzerimde Koşuyorum büyük bir düşün üzerinde Pisi pisine yani pisi pisine Hep sığdır derdini birilerine Gemileri yapıyorum açılın Yürekten örüyorum her gece saçını delik yapmayın kaçını. Sen prenses ben ise başında kaçının Mum gibi söndüm elinde gün gün Yine de geliyorum aşk için ömrü Kovaladım uğruna kaç günü dövdüm Soran olursa da aşk için öldüm Hani benim sevincim nerede? Akvaryumum kanaryam Üstüne titrediğim kaktüs çiçeği Aldılar kitaplarımı sorgusuz Duvarlar konuşmuyor anne Duvarlar konuşmuyor anne Açık kalmıyor hiçbir kapı Hani benim gençliğim anne